Selamlar arkadaşlar, Balık Ayak kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta değiliz. Bugün bir test çözmeye çalışacağız. Beyinn kanalının yaptığı bir test çözüyoruz. İsterseniz kendiniz de gidip bu testi çözebilirsiniz. Şu anda bizimle birlikte siz de çözün. Dostum, tam olarak ne yapacağız şimdi? Hayatta kalma testi çözüyoruz abi. Sen de zaten bu konularda aşikarsındır. Tabii oğlum, ben hayatta kalmanın kitabını yazdım ya. Ya testi çok bilmem de yani hayatta kalma 30 yıldır sokakta yaşıyorum oğlum, nasıl? Herhalde biliyorum yani hayatta kalma işlerini falan. Tamam abi, senin de iddialı olduğuna göre arkadaşlar siz de yapın bu testi. Şu anda bizimle birlikte. Bakalım kurtulabilecek miyiz? Hadi bakalım başlayalım. Dostum bu Spider-Man değil mi? Bak örümcek adam vardı böyle tel, böcek adam gibi bir şey vardı. Öyle bir şeydi ya, saçma sapan bir şeydi. Evet abi de sorduğu soru o değil. Şimdi başlatıyoruz.
Senin yer aldığın bu videoda bakalım doğru ipuçlarını çözerek videonun sonuna kadar hayatta kalmayı başarabilecek misin?
Aa bak. Aa bak nasıl güldürdüm kadını, gördün mü? Ya dostum bırak bu işleri Allah aşkına ya. Evet, ilk sorumuz geliyor, hazır mısın?
Büyük bir maceracı olduğun için Brezilya'daki tehlikeli Amazon ormanlarına yolculuk yapmaya karar verdin.
Tabii ki canım, ben büyük bir maceracıyım arkadaşlar.
Uçağın Amazon yağmur ormanlarının üzerindeyken uçağının birden motorlarının bozulduğunu ve uçağın içerisinde büyük bir patlamanın yaşandığını gördün.
Dostum böyle bir yolcu, böyle bir karar vermeseydin keşke ya. Ana motor bozuldu zaten, benim bindiğim uçağa zaten bir şey olur yani.
Uçağın motorlarının patlamasından ve tüm camların kırılmasından sonra uçak ormanın ortasında gizemli bir yere düştü.
Dostum benim zaten uçağa binecek param olmadığı için bilmiyorum.
Ancak uçağın düşmesinden sonra büyük bir mucize gerçekleşti.
Ve yanacak. Dostum.
Ancak
Abicim uçakta niye kimse yok ya? <laughs> Dostum işte uçağı satın almışsın herhalde, o kadar zenginsin ki. Abi ne yapıyorum, ellerimi açtım, dua mı ediyorum?
uçağın düşmesinden sonra büyük bir mucize gerçekleşti ve uçağın içerisinden kurtulan tek insan sen oldun.
<laughs> Böyle sevinme gibi, şaşırma gibi acayip bir ifade.
Fakat bu senin güvenli olduğun anlamına gelmemekte. Uçak ikiye bölünmüş durumda ve yangın giderek büyümekte.
Yok artık.
Dumanlarla dolu uçağın içerisinde zar zor nefes alabiliyorsun ve arkandan devasa alevlerin geldiğini gördün.
Dostum nefessizlikte ölürsün bak. Ana.
Yerde bulunan eşyalarsa şu şekilde. Yün kılıfın içerisinde duran sıcak su şişesi, küçük bir yangın söndürücü, polyester seyahat yastığı.
Yerde niye sıcak su torbası var acaba, sorabilir miyim?
Peki hızlı bir şekilde uçaktan çıkmak için hangi eşyayı kullanmalısın?
Abi ilk önce senin düşünceni alalım. Dostum öncelikle yangın söndürme tüpü hiçbir boğa yaramaz. Onu söyleyeyim öncelikle. Abi bir ağzını topla ya. Ben onu genellikle yıkamak için falan kullanıyorum ya. Bazı esnaflar koyuyor şeyin önüne. Arada bir çok kirlendiğim zaman onu sıkıyorum üstüme, yıkanıyorum yani. Sokakta yıkanıyorsun. Tabii oğlum, nerede yıkanacağım? Allah Allah. Sıcak su torbasını da geceleri bazen bulursam sarılırım ama ne işe yarayacak yani? Yangını nasıl söndüreyim? O yüzden şuradaki yastık gibi şey belime dolar, uçaktan aşağı atlar kurtulurum diyorum. Nasıl olacak o ya? Hiçbir şey anlamadım. Sen güven oğlum abine. Indiana Orhan derler bana. Tamam tamam anladık.
Arkadaşlar bu testi çözeceğime inanıyorum. Sizlere öyle göstereceğim ya nasıl yapılacağını. Tabii ki de yangın söndürme tüpüyle buradaki yangını söndürüp kurtulmak gerekir. Bakın şimdi izleyin.
Küçük yangın söndürücüyü seçtiysen büyük bir hata yaptın.
Ha bak bak bak.
Çünkü bu aleti kullanarak yangını söndürmek için yangının çıktığı yeri tam olarak bulman gerekli.
Lan. Ha dostum. Fena zor oldun ha. Senin adın artık Kamil Zortlayan oğulları olsun.
Ancak böylesine büyük bir yangında parçalanmış olan uçağın içerisinde bu noktaya ulaşmaya çalışıncaya kadar yanabilir ve dumandan zehirlenebilirsin.
Dur oğlum dinleyek.
Üçüncü seçenekteki seyahat yastığı da plastik maddeden yapıldığı için yangın sırasında alev alarak sana zarar verecektir.
Aa sen de gittin ki. <laughs> Dostum ya.
Bu durumda kullanman gereken şey ikinci şıktaki sıcak su şişesidir.
Arkadaş 3 tane şık var zaten. İkimiz de beceremedik mi yani?
Şişenin üzerindeki yün kılıfı çıkartarak bunu gaz maskesi olarak kullanabilirsin.
Vallahi fena oldu. Ha doğru ya. Bir gaz hiç hesaba katmadım.
Böylece duman solumaktan korunabilecek ve uçaktan kolay bir şekilde kurtulabileceksin.
Ama koskoca uçakta gaz maskesi yok. Bu tek kişiyim zaten. Dostum düşünmemişler işte. En ucuz modeli mi seçtin? Ne yaptın? Neyse arkadaşlar biz şimdi öncelikle size ne yapmamanız gerektiğini gösterdik. Şimdi esas testimiz başlıyor. Hazır mısın?
Aynen kardeşim, Aras Kargo aç kapıyı.
Dostum niye bu kadar mutlusun sen ya?
Her ne kadar uçaktan
İyi ki bu uçaktan kurtuldun yani. Amazon'a düştün. Daha da kötü oldu şimdi yani. İyi ki keşke orada öleydik. Öldük zaten. Neyse. Şu tepedeki kuş niye öyle alakalık bakıyor? Ben korkmaya başladım abi.
kurtarmış olsan da Amazon ormanlarında birbirinden tehlikeli maceralar seni beklemekte.
İşte şimdi sıçtık.
Uçaktan dışarıya çıktıktan sonra yemek aramak için ormanda yürüyüş yapmaya başladın.
Bekler tabii macera.
Tam da bu sırada Amazonların en korkunç kabilelerinden bir tanesi seni yakaladı. Bu sırada Amazonların en korkunç kabilelerinden bir tanesi seni yakaladı.
Ölmeden önce son bir isteğin var mı? Var.
İki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane بسكوت فراولة، bir tane Doritos جبن. Thank you.
Ve bu kabile seni yaşadıkları gizli bir köye götürdü.
Allah Allah. Lan bu kabilenin adı ne?
Seni esir alan Duka kabilesine bağlılığını göstermen için sana sunulan 3 yemekten bir tanesini yemen gerekli.
Luka kabilesiymiş. Ha dostum bunlarla lan. Yemem ben bunları oğlum.
Eğer yemeği yemezsen seni öldüreceğini söyleyen bu kabilenin önüne koyduğu yemeklerse şu şekilde.
Götürün bunlara. Kendiniz yiyin.
Maymun beyni, zehirli kara kurbağa, beyaz solungaçlı beyaz mantar.
Tamam şimdi ben öncelikle fikrimi söylersem. Dostum koyun beyni olsa yerdik de. Maymun beyni ne oğlum? Maymun beyni benden büyük lan. Dur be abi. Maymunlar benden zeki demek ki. <laughs> Dur dur. Şimdi şöyle düşünüyorum. Mantarı yemeyin arkadaşlar böyle bu durumda. Ha dostum mantar yenmez mi lan? Mantar. Mantar burada en yenilebilir şey. Beyin mi? Maymun beyni mi yiyeceksin çiğ? Zehirli kurbağa mı yiyeceksin? Ne yapacaksın çiğ çiğ? Oğlum mantar yenmez yani. Çiğ maymun beyni de şimdi yersin de hastalık falan olabilir ya bağırsaklardan. Hocam enfeksiyonu kaparsın. O da seni direkt götürür yani. Kurbağa zehirli diyor.
Kime göre zehirli hocam? Neye göre zehirli şimdi? Ben kurbağayı yerdim ama kurbağayı da yer miydim? Neyse kurbağayı seçeyim. En şey alımlı seçenek o gibi. Dostum mantardan şaşmayın ya. Mantar iyidir.
Peki kabilenin sana sunduğu bu 3 yemekten hangisini yemelisin?
Evet.
Kesinlikle 3. şık olan mantarı seçmemelisin.
Aa patladı patladı.
Çünkü beyaz mantarlar zehirli olabilseler de bu tarz mantarların en çok toksik zehire sahip olan türlerde olduğu bilinmektedir.
Ya bak gördün mü ne dedim? Abi biliyoruz ya bir şeyler. Dostum sus ya.
Maymun beyni de tıpkı insan beyninde olduğu gibi yenildiği takdirde kuru adı verilen hastalığa neden olabilmektedir.
Buraları kesersin. Buraları kesersin. Bak. Bak aynı benim dediğim gibi beyin yiyince de çiğ olduğu için, hiçbir işlem olmadığı için.
Bu durumda tek seçenek zehirli kara kurbağa kalmakta. Kara kurbağalar zehirli böceklerle beslenseler de insanlar için zehirli değildirler. Bu hayvanlar genellikle diğer hayvanlar için zehirlidir.
Oğlum vallahi benim dediğim çıktı lan. Aa.
Böylece kara kurbağayı yedikten sonra karşılaşacağın en büyük problem çok az da olsa midenin bulanması olacaktır.
Ha, bir de ishallik falan olabilir de şuradan bir yaprak maprak koparır işte sürersiniz, zaten dere de var şurada, yıkarsınız. Çok bir sorun değil de diğerleri sıkıntı hocam yani şimdi. Evet bakalım şimdi ne olacak. Abi yine mi bunlar ya? Bir salmadılar gitti.
Tehlikeli Duka kabilesinin ilk testini başarıyla geçtin. Tebrikler. Fakat bu kabile seni öldürüp öldürmeyeceğine karar vermek için sana ikinci bir test yapmaya karar verdi. Bu teste göre köyde bulunan ve birbirinden tehlikeli 3 havuzdan bir tanesinin içerisinde 10 dakika geçirmen gerekli.
Dostum ben sadece belediyenin yaptığı süs havuzlarına girerim ya.
Sana girmen için sundukları 3 havuzsa şunlar.
Bir dakika abicim. Zaten bunların birine girince ölmeyecek miyim?
6 tane
Bunlar adamlar beni niye öldürsün ya sonrasında? Saçmalamışlar resmen.
boğa köpek balığının bulunduğu havuz, 100 tane kırmızı karınlı pirananın bulunduğu havuz, 600 volt güce sahip olan elektrikli yılan balığının yaşadığı bu havuz.
Yok artık. Kırmızı karınlı olmalarının bir özelliği var mı? Oha. Yok amına koyayım.
Hayatta kalabilmek ve bir sonraki soruya geçebilmek için sana verdiğimiz süre içerisinde doğru olan havuzu bulman gerekli.
Tamam. Tamam. Tamam yeter konuşma. Şimdi hayatta kalabilmek için 100 piranayla bir kere hayatta kalamazsın yani. Dişleriyle deler geçerler. Dostum köpek balığıyla hayatta hayatta kalamazsın zaten. Ben elektrikçilik yapmıştım bir dönem. Yılan balığını ben rahat döverim lan. 500 volt. 500 volt dediği nedir ki onun ya? Abi öyle diyorsun da şimdi köpek balığı da ne bileyim havuza sığmaz mı? Belki öyle bir zeka sorusudur. Çok mu abarttık? Bilemedim ki şimdi hangisini seçsek. Ben köpek balığını seçiyorum ben.
Dikkatli olmanda fayda var.
Köpek balığı burnuna vururum abi. Tabii öyle bir tadına bakar da işte bir şekilde kurtulurum diye düşünüyorum. Dostum bırak bu boş işleri. Bak şimdi.
Boğa köpek balıkları su altının en tehlikeli köpek balıklarından bir tanesidir. Bir tanesi bile bir insanı çok rahat bir şekilde yok edebilir.
Ana gittik galiba. Dostum o sen misin lan? Balığa mı dönüştün en sonunda?
Yani 6 tanesinin ne yapacağını sen düşün.
<laughs>
Piranalara gelirsek, eğer ki havuzda bir tane pirana olsaydı bununla kolayca başa çıkabilirdin.
Evet.
Ancak 100 tane pirana seni anında yok edebilecek kapasiteye sahiptir. Bu durumda seçmen gereken havuzsa elektrikli yılan balığının olduğu havuzdur.
Yani.
Yılan balığının ürettiği elektrik 600 volt olsa da Bunu sadece 2 milisaniyeliğine ilettiği için bu sana hiçbir zarar vermeyecektir.
Dostum ne dedik arkadaşlar? 30 yıl sokakta yaşadık. Biliyoruz böyle şeyleri. Lan ben buna iki tokat atar geçer yoluma bakarım dedim ya.
Amazon'dan kurtulmak için
Oğlum bunlar hala da bırakmadı lan bize. Ya siz ne istiyorsunuz kardeşim? Siz ne istiyorsunuz ya? Kaçıncı kez testi soktular artık, yeter.
son göreve hazır mısın? Eğer ki Duka kabilesinin verdiği son görevi de başarıyla geçebilirsen senin için hazırladığı bilgi sorularına geçiş yapabilirsin.
Bıktık bu Duka kabilesi neymiş ya?
Bu sefer Duka kabilesi senin balık tutma yeteneklerini test etmekte.
Dostum hakikaten bu Duka kabilesinden çok çektik. Al şu mızraklarını da sok bir yerlerine, Allah Allah.
Fakat bu kabilenin sana olta ve yem vereceğini düşünüyorsan oldukça iyi niyetlisin. En ilkel kabilelerden bir tanesi olan Dukalar senden üzerindeki tişörtü ve vücudundan de.
En ilkeller
Tişörtün yanında kullanabileceğin şeylerin listesi ise oldukça sıra dışı. İdrar, tükürük, saç. Hazırsan kurtuluşa ulaşmak için süren başladı.
Abi çişe gelmezler herhalde. Saça. Saça da gelmezler. Cevap vermek istemiyorum abi. Beni burada öldürün ya. Yeter artık. Duka kabilesi neymiş?
Bu durumda
Dostum ben de bir şey demiyorum arkadaşlar, cevaplasın bunu ya. Ben böyle bir iğrençlik görmedim hayatımda.
kullanabileceğin tek seçenek tükürüktür.
Abi.
İdrar ve saçın balıklar üzerinde hiçbir etkisi olmazken Amazonlardaki küçük balıkların insan tükürüğüne geldikleri bilinmektedir.
Keyfim kaçtı. Keyfim kaçtı vallahi ya. Yemek parçacıklarından falan değil mi?
İnsan tükürüklerinin içerisinde yemek kalıntıları olduğu için bu balıklar tişörtün üzerindeki tükürüğe gelecektir ve böylece balıkları yakalayıp kabilenin son görevini de yerine getirebilirsin.
Dostum nereden buldun Allah aşkına bu testi ya? Ne güzel oyun oyun tanıtıyorduk. Ne dangoz gibi bir işe giriştin saçma sapan ya. Arkadaş nereden bileyim ben? Evet şimdi bayraklar testine geçtik. Az önceki testi amatör kuzenim çözmüş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi gerçek balık ayak benim ve bu testi çözeceğim.
Şimdi hazırladığımız bilgi
Arkadaşlar sizi kandırıyor ya. Oğlum bir sus Allah aşkına abicim.
sorularındaysa senin ülke bayrakları üzerindeki bilgini test edeceğiz.
Bu bayrak hangi ülke? Kırgızistan. Kırgızistan.
Ekranda görmüş olduğun kırmızı ve sarı renkten oluşan bu bayrak hangi ülkeye aittir?
Dostum ekmek poğaça cumhuriyeti. Baksana ekmek poğaça var ortasında.
Kırgızistan, Bulgaristan, Türkmenistan.
Ya Kırgızistan tabii ki ya, dedik ya. Dostum Poğaça Cumhuriyeti diye bir ülke yoksa veya bunu yapanlar bilmiyor kardeşim. Araştırsınlar o zaman.
Üzerinde sarı güneşin olduğu bu bayrak Kırgızistan'ın bayrağıdır.
Ha ne dedim abi? Ben bu bayraklar konusunu biliyorum abicim. Bayraklarla gelin bana ya.
Mavi, beyaz ve kırmızı renklerden oluşan bu bayrak hangi ülkenin resmi bayrağıdır?
Neymiş o Duka kabilesi falan? Küba bayrağı bu da. Dostum bu Amerika değil mi ya?
Amerika, Meksika, Küba.
Ha Amerika, Amerika. Ne Amerikası be? Küba. Oğlum bunlar çok kolay lan.
Sıradaysa Küba'dır.
Evet Küba. Biliyorum bu işleri dedik.
Sıradaysa rengarenk renkleriyle gökkuşağını andıran dünyanın en enteresan bayraklarından bir tanesi bulunmakta.
Seyşeller. Dostum bu ne salak bayrak lan? Macaristan'la Ukrayna bayrağını birleştirmişler.
Peki bu bayrağın hangi ülkeye ait olduğunu biliyor musun?
Bu nasıl saçmalık?
Seyşeller, Madagaskar, Bahamalar.
Seyşeller.
Dostum ben cevap veremiyorum ya buna. Bayrak mayrak. Nereden çıktı oğlum bu bayrak konusu? Seyşeller. İzleyin şimdi.
Oldukça sıra dışı olan bu bayrak bir ada ülkesi olan Seyşeller'in bayrağıdır.
Evet, sıra dışı olduğu gerçekten gerçek aşikar. Çok saçma bayrak yani. Nereden buldular bu bayrak fikrini bilmiyorum ama.
Sırada hepinizin çok sevdiği öğretici genel kültür soruları bulunmakta.
Ha, çok genel kültür gerçekten de.
Bir gün kaç saniyedir?
Oğlum nereden bileyim bir günün kaç saniye olduğunu?
86.000, 88.600, 86.400, 84.800.
Dostum bir günü neyle geçirdiğine göre değişiyor. Bazen uzun geçiyor, bazen kısa geçiyor. 84.800 diyorum. 84.800 diyorsun. Ben de 86.000 diyorum ya.
Bir gün toplamda 86.400 saniye yapmakta.
Lan! Arkadaş. Nereden bilelim bu soruyu? Siz bildiniz mi arkadaşlar? Yorumlara bir yazın. Dostum nereden bilecek bu millet?
Hangi ülkenin nüfusu İstanbul'un nüfusundan daha fazladır? Belçika, Yunanistan, Hollanda.
Şimdi dostum İstanbul'un nüfusundan fazla olan bir yer yok bence. İstanbul dünyada en nüfusu olan yer diyebiliyorum. Yok canım, o kadar da değil. Bir kere Yunanistan değil. Hollanda'da olabilir mi? Belçika gibi ya. Hollanda ya, Hollanda.
Size garip gelebilir ama Yunanistan ve Belçika'nın nüfusu İstanbul'dan daha azdır.
Yo, hiç de garip değil, biliyoruz zaten.
Nüfusu İstanbul'dan çok olan ülke ise Hollanda.
Bu arada siz hangi şehirde yazıyorsunuz? Yorumlara yazarsanız seviniriz.
Geldik son sorumuza. Mehmet ve Ali Beyinn videosunu izleyerek maceraya atılmaya karar vermişler. Mehmet çıktığı bu yolculukta büyük bir çöle
Dostum bu ne saçma bir şey ya. Pokemon izleyerek kendini camdan atan çocuk hikayesine benziyor lan bu. <laughs> Hakikaten öyle be. Mehmet Lal ne saçmalık bu ya.
giderken Ali ise okyanusa açılmıştır. Ancak yolculuğun ikinci haftası geldiğinde bu iki kişi de aynı anda hem aç hem de susuz kalmışlar. Ali yüzerek, Mehmet ise yürüyerek evlerine toplam 10 günde ulaşabiliyorlarmış. Ne yapacaklarını bilmeyen bu iki kişinin yanlarındaki lambadan çıkan cin bu çocuklara iki seçenek sunmuş.
Nereden biliyorlar ulaştıklarını? Yok artık yani, abartmışlar. Dostum bunlar senaryo yazmadan senden bile tutmuş ya.
İlk seçenek hamburgerken ikinci seçenek ise suymuş.
Hem lamba yok ki lan orada, nereden çıkıyor bir de lamba falan diyor.
Mehmet 10 gün boyunca hamburger yemeyi ve hiç su içmemeyi seçmiş.
Yok artık.
Ali ise 10 gün boyunca sadece su içmeyi ve hiç yemek yememeyi seçmiştir. Peki bu durumda ilk ölecek kişi kim olur?
Ya oğlum bu çok basit bir soru yani.
Suyu seçen Ali mi yoksa hamburgeri seçen Mehmet mi?
Tabii ki de hamburger seçen Mehmet. Gerizekalı. Dostum bu noktada sana katılıyorum. Yani bir noktaya kadar yani. Çişini içse nereye kadar?
İlk olarak ölecek kişi Mehmet'tir.
O da zaten sudan çıkıyor.
Çünkü Mehmet'in eve dönmesi için 10 gün bulunmakta. Bir insan aç olarak 21 gün dayanabilirken su içmeden sadece 7 gün dayanabilmektedir.
Bak. Bu zaten kolay bir soruydu. Hepinizin çözdüğünü düşünüyorum.
Bunun için suyu tercih eden Ali hayatta kalırken Mehmet 10 gün boyunca su içmediği için ilk ölen kişi olacaktır.
Yemek diyen varsa çıksın gitsin kanaldan. Evet, eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmazsanız seviniriz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.